Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber kara kalemle bir basitçe roket yapmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Ben daha önce yaptım. Hani böyle çizgi filmlerde olan roketlerden, isterseniz daha gerçekçi roketler de çekebilirim arkadaşlar. Onu da yaparız. Şimdi öncelikle yani büyük bir roket yapacağız. Önce zemini ayarlayalım isterseniz. Zemin yüksek olsun. Şimdi öncelikle roketin tepesinden başlıyoruz. Şöyle gözüksün diye. Roketin tepesinden böylelikle başlamış oluyoruz. Yani çizgi filmlerde falan bu şekilde roket oluyor. Şuradan da yapıyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz ve burayı da kapatıyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle tam şey olmayan yerleri de böyle düzeltebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar roketi yapıyoruz. Tam simetrik olmasa da yani yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani simetrik olmayabilir. Şu şekilde kanatlarını yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Burası tam şey olmadı. O yüzden siliyorum. Ve şöyle de önünde bir kanat varmış hissi vereceğiz.
Yani öyle göstereceğiz. Şu ucunu da sivrileştirelim. Böyle arkadaşlar oluyor işte. Buraya da roket için şöyle bir bölme yapalım. Ve arkadaşlar bunu nasıl böyle hani üç boyutlu göstereceğiz. Bir dakika, bu olmadı şu anda. Nasıl böyle üç boyutlu göstereceğiz diye de sorarsanız, şimdi roketin üst tarafı için şöyle bir çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Bunun altına da şöyle bir daha çizgi çiziyoruz. Ve bu şekilde roketin e, dönüyormuş. Yani işte üç boyutlu hissi vermiş oluyoruz. <laughs> Daha sonra ortasına şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Daire çiziyoruz. Sanki cam olarak gözükmesi için. Burası yani camı oluyor. Penceresi. Böylece yuvarlağı tamamlıyoruz. Daireye bir de etrafına daire çiziyoruz. Daha büyük bir daire. Böylece daha güzel gözüküyor. Burayı biraz daha düzgün yapabilirsiniz. Ben çok düzgün yapamadım. Bir de videoda arkadaşlar zor oluyor. Yani videoda şey yapamayacağınız için, sürekli değiştirip duramayacağınız için arkadaşlar. Bu şekilde roketimiz tamamlanmış oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.